Kız Zelha! Gözün çıkmaya sıcak. Yeter çene çaldığın. Git şu bulaşıkları yıka. Neredeyse gelir baba.
Biliyorum. Tamam tamam.
Of of! Nedir bu çocuklardan çektiğim? Sizden sır çıkmaz bacım. Benim küçük oğlan dostlardan ırak, aklına ağası gillen kütlü devşirmeye gitmeyi takmış.
Allah korusun. Kütlü toplamak daha çok ırgat maraba takımının harcı. Yerli kısmı böyle şeylere alçalmamalı.
Haklısın. Dedim, oğlum dedim. Eller şöyle der, bizi düdüğe kor üfürürler. Bin dereden su getirdim. Ne ettimse nafile. Nuh diyor peygamber demiyor, tıpkı babası. Kız Zelha, kime söyledim ben?
Zelhasız kal emi. Zelha Zelha adım mı belliyor?
Sana bir şey diyeyim mi? Bir sürü bekar kız var. Siz onun başını bağlayın. Takın bir nişan.
Neynen anam bacım, neynen? Düşünmedin mi sanıyorsun? Elde yok, avuçta yok.
Canım nereden baksan bir nişan. Ne olacak atlan deve değil ya. Baş göz olurken hangimize kaydıra kaydıra sarı liralar saydılar.
Yo, Allah gani gani rahmet eylesin. Ben baş göz olurken kaynatam kaydıra kaydıra sarı liralar saydıydı. Kaç kaçta yanan konaklarında bir hafta geceli gündüzlü davul dövülmüştü. O yemin yiyeceğin haddi hesabı yoktu. Bıyıklık taslamak kendini bilmeyene yakışır. Ben hiç sevmem.
Nasılsınız çocuklar?
İyiyiz emmi.
Geliyor bizim gazap, gideyim de celallenmesin.
Bir hafta geceli gündüzlü düğün. Sarı liralar doğru mu?
Tövbe, bilmiyorum bacım. Evlendiğini bile hatırlamıyorum.
Canım yalan parayla mı? Kaç kaçtan sonra Topal'la birlikte geldi. Ne düğünü, ne derneği, ne sarı lirası.
O ne kız?
İş.
Ne işi?
İş kız işi.
Lan ne işi?
Tepsi örtüsü.
Hangi misafirlere kahve ikram edeceksin de tepsi örtüsü işliyorsun ha? Ben misafir istemem. Kazancımdaki ite köpeği dağıtıyorsunuz be!
Yahu sandığın dibinde yarım arşın aile bezi kalmıştı. Bir iki çile de yumak ipliği. Yeni alma değil ki bu, duyan da bir şey zanneder.
Sen karışma lan! Ne zaman boşadın hacı analığa? Orospu! Ha?
Kör şeytan. Kör gözüne lanet.
Sus, sen karışma, yemeğini ye.
Ne yemeği? Zehir etti her şeyi.
Beğenmeyen defolur gider.
Nereye gidecekler? İkide bir bu sözü söylüyorsun. Beni evlatlarımdan mı edeceksin? Sen git gideceksen.
Bana bak! Bu dümbüyü bana karşı koruma, yıkarım sonra evini başına.
Bana dümbük diyorsun ha?
Derim tabii. Nesin ya?
Bana bunu söyleyen babam olmayaydı. Ya o sağ kalırdı ya ben.
Cehennem ol! Ölü haberin gelir inşallah. Heh!